Evet Başak ablacığım ve burası da misafir odamız. Yani bugün birlikte yatacağız. Teşekkür ederim Ece. Yalnız ablam nerede kaldı? Ablam güya on sekiz yaşında olduğu için annem on sekiz on dokuz yaşına girmek üzere olduğu için annem ablamın kendi başına olmasına izin veriyor. Ee, anlıyorum. Ee, şey, ben burada mı yatayım orada mı? Benim için fark etmez. Ama senin arkandaki yatakta ben yatabilir miyim? Olur. Neden olmasın? Tamam, hadi yatak.
Ben yap yattım. Hadi sen de yat. Bir dakika, ışığı kapatıp geliyorum. Evet. Kapattım. Yani ama çok karanlık olmadı mı? Yani şey, evet biraz karanlık oldu gerçekten de ama olsun. <laughs> Evet. Evet tamam, Allah rahatlık versin. Sana da. Ben de o halde yatağıma yatayım. İyi geceler. İyi geceler. Kız yatmadan önce opera mı yapılır? Kulağım kanadı. Siz Hollanda'da nasıl yatıyordunuz ki? Normal yatıyorduk. Her neyse. Evet, evet çünkü çok uykum geldi. Burası harika rahat. Bir şey duydun mu? Ya Ece uyu Allah aşkına. Tamam.
E, Ece o ses neydi? Başak abla yat. Tamam be, Allah Allah.
O, o su sesli miydi? Aman ya. Bu sesi duymadım deme. Ya boş ver, bizimkiler yapıyordur ya da annem bizden gizli film falan izliyordur. Emin misin? E, evet. Ba- Başak abla bir şey gördün mü? Ya kendi ağzına söylüyorsun, sizinkilerdir. Uyu. Hayal kur. Uyuyacağım ve sabah erken kalkacağım falan de. Ben hep öyle yaparım erken kalkmak için.
Erken kalkmak istediğimi söylemedim ve saat gece on
bir elli sekiz geçiyor. Tamam işte saat birazdan on iki olacak. iki dakika sonra falan. Öf ya ay. Benim uykum kaçtı sanırım. Ya bütün gece sohbet edemeyiz. Yat, uyu lütfen. Tamam.
Ece, lütfen lütfen ama bu hırlama sesini duymadım deme. Ya Başak abla Allah aşkına evimizde bir köpek bir tane... Telefonuma mesaj geldi. Evladım senin hangi kankan ya da hangi arkadaşın, her neyse işte ikisi aynı şey zaten. Kim bu saatte sana mesaj atar? Ya neyse konumuza dönelim. O hırlama sesi ya köpeğimizden ya da eve bazen giren kedimiz Tekir'den gelmiştir. Boş ver. Kediler hırlamaz. Köpeğimiz var. Emin misin bu daha çok başka bir hayvanın hırlama sesine benziyor. Yat uyu. Tamam sen de uyu.
Başak abla.
Evet.
Yanıma gelebilir misin?
Bir büyük bir zevkle.
Keşke daha büyük bir battaniye olsaydı.
Geldim canım. E, en azından ikimiz sığabildik buraya. E, evet ama bu gülme sesi bizimkilerden geliyor olamaz. Ay kız ben iyice, iyice korkmaya başladım. Ay ben de ışığı mı yaksak? Olmaz. Ben çok korkuyorum. Aa, ışıkları kim açtı? Ece hiç çaktırma, korkma. Aa, ne oluyor? Tövbe yaptım. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım tövbe, bismillahirrahmanirrahim. Ay, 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 yazık yavrucaklarımın ödleri patladı. Bunları bizim çocuklar yapsam tekme tokat döverlerdi ya. Ay, kız Allah iyiliğinizi versin ya ya. Ay. Anne, teyze. Ya öf ya.